Aa, seni mi takip ediyorum ben? Otomatik mi?
Evet. Aynen.
İyiymiş.
Genelde beni şey yapıyor. Hep atlatıyorum ya. Paraşüt lideri yapıyor beni.
Adam atlatıyor ya.
Aynen.
P U B G'ye geri döndük. Kardeşim.
Dön dön. P U B G candır.
Yani Call of Duty'den daha şey e, zor bir oyun olduğunu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Tabii kesinlikle e, yani Call of Duty yani P U B G'ye göre çok basit ve zayıf bir oyun. Gerek grafikler olsun gerek.
<laughs> Yani vakit kaybetmişim orada. Yazıklar olsun.
Aynen öyle yani. Çok iyi yaptım P U B G'ye gelerek.
Aynen, ben burada Fatih...
sekiz on kişi falan var.
Oğlum o ne lan? Herkes burada.
Evet, genelde buraya geliyorlar. Seviyorlar burayı.
Salih, Salih. Shotgun aldım.
Silah var. E, M on altı vardı.
Ya! İyisin.
İyiyim.
Ben de iyi gibiyim. İki tane adam var. Yargı dağıtıyor Salih. Salih yandan gel. Aa, öldü.
Öldü öldü.
Bu ne oğlum? Leblebi gibi dağıldı herifler.
Şurada aşağıda adam var. Burada aşağıda adamlar var. Onları da aldık. Uzakta adamlar var.
Ka- kaç kill yaptın ya?
Enemies ahead!
Bir beş yaptım.
Bende Thompson var ya. Şurada da adam var.
Şuradalar.
Enemies ahead!
Şurada da var. Gösteremiyorum ama. Al şuna bakayım. Oo, dört x taktın mı koçum? Tamam.
dört yok benim.
Enemies ahead!
Oo, sprey yapmayı da unutmuşum.
Can Ha, evet. O bir de mekanik güncellemeler de değişiyor bazen bu oyunda. Öyle bir şey de olmuş olabilir. Son dört mermim var. Ee,
Allah, şu şu
şu iki adamda silah var.
Enemies ahead!
işaretleyemiyorum ama e, on beş taraftaki şeyler de var.
F iki.
Aşağı adam gidiyor.
Evlerde adamlar var. Ha, gördüm.
İndirdim bir tane. Bir tane daha var. İçeride olması lazım. İçeride evet.
Üst katta. Oo, sol taraf mermi şey bulmuş.
Oo, vuruyorlar, vuruyorlar. Oo.
Bana mermi yelek lazım. Biraz lootlayalım burayı ya.
Tamam. Ayak sesi duyuyorum.
Geldi biri.
Oynadım. Aldın sanırım.
Aldım aldım. Mermisi var mı bakmadım da. Aşağıdan çok darlıyorlardı bizi. Şunu alayım ya.
Ee, o herifler gene aynı yerde. Biri ağaçta, biri kulübede bekliyor hala.
Ağaçta ve kulübede.
Mermi bitti.
Mermi aldım. Dur bakayım.
Araç geldi. otuz mermi. Ee, araba nereden geldi? Çok duyamadım ama.
Ya bunu seri yapma dur.
Bir yerden, bir yerden Toros yaklaştı buraya, bir haberin olsun.
Ha. O sen misin lan ayak sesi?
İçerideki benim.
Tahtanın orada. Biri bu, öldü biri.
İyi. Ama bir kişi beş lazım.
Neredeydi bir daha söylesene.
Dur işaretleyeceğim sana hemen şu seleriyi alıyorum.
Araç sesi var.
Mermiyi alıyorum, geliyorum. Sağ tarafımıza geldiler. Dolanıyorlar etrafımızda.
Fark ettim de.
Arkamıza geçtiler.
Geliyorum.
Sen daha var ondan aç.
Lan yükseldi bu.
Biz burada kaldık abi ya, burada kaldık. Neyse.
Aha. Aa, önümüzde adam.
Değil mi? Sese gidelim. Buna sıkan vardı.
Kim o sıkan arkadaş? Neredeler onlar? Aa, burada köşede adam. Koş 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 koş.
Burada adam var ya.
Alttalar mı onlar ya? Çıp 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 nereden vuruyor?
Burada burada. Ama nerede?
Uzaktalar hala.
Niye göremiyorum?
Ben de göremiyorum. Araba geldi. Şurada.
Enemies ahead!
Uzaktaymış onlar baya.
Nereden mi gördün de bana geldin böyle ya.
Ne tarafta?
Öbürü de karşıdan alıyorum sesi.
Enemies ahead!
İşaretlemedi, yanlış yer. Göstermiyor şu an ama var adam. Bandaj dönüyorum.
Aşağıda bir yerde mi acaba?
Gel oynayalım.
Dur dur dur.
Bir, bir şey yaptı, kaçtı maçtı ama ne yaptı anlayamadım.
Ayak sesi geliyor sanki.
Ayak sesi.
Orada mı? Gabriel'cim neyin peşindesin ya? Aa!
Çok bozuk değildir ayarlarını ya. Birini aldım. O kime sıkıyordu acaba?
Birinin elinde el bombası patladı da.
Şunu öldürdüm ha.
Enemies ahead!
Şuradaymış.
Enemies ahead!
Ağaca geçti. Tam önümüzdeki ağaçta.
Tepede beni bırak.
Sağına doğru al silahı eline. Tarayı ver.
Burada mı?
Aynen.
Ulan onu nereden gördün? Ee,
Onu görmeseydim öldürüyordu bizi ha.
Vallahi. Bunlarda bayağı ekmek varmış.
Oyun kastı gene bir, biri gelecek bir şey olacak gibi. Anam.
Kasmadı bende de.
O nasıl laga girdi ya?
Şey yani böyle elim alışkın değil hiç. Saçma sapan hareketler yapıyorum. Şimdi bu daha karışık bir oyun olduğu için Call of Duty gibi kolay değil.
Genelde tabii Call of Duty'den buraya gelince zorlanman normal. Zamanla alışacaksın.
Aynen. Elim ayağım birbirine dolanıyor.
Zamanla alışacak.
Tamam.
Biriyle kapışıyor onlar.
Bomba attım ona. Bir bomba daha attım.
Aa, bomba geldi.
Ben attım ya. Çatı bayık. Daha bunlar bunlar burayı kapatmış.
Çatı bayık da ne yapmış bunlar?
Kapıları da kırmışlar. Bu şey. Taktik.
Kimse gelmesin.
Gelmesin hesabı.
Bu ezikleri nasıl öldüreceğiz biz?
Keşke arabamız olsaydı.
Peki yan tarafa çıksak? Yan tarafın çatısına çıksak?
Yan tarafın kapılarını da kırmışlar.
Nasıl pis bir taktikmiş ya.
Bomba var mı?
Bomba yok işte. Aa, burayı kırmamışlar.
Aa, aptallar unutmuş orayı.
Neredeler?
Buradan oraya atlayabilir miyiz ki?
Tamam. Ama fena darlarız bunları.
Şu duvarın arkasında biri. Şey yapıyor. Üçüncü şahıs kamerasından bakıyor. Duvarın dibinden. <laughs>
Allahsız. Bomba falan yok ki işte atayım da. <laughs> Bak ya, sis atıp duruyor, çıldırtacak beni ya. Öldürdüm birini. <laughs> Aleyna. B B. Kaldı diğeri. Sen de hata yapacaksın. Takıldık bu heriflere ya. Zaten on üç kişi kalmış.
Alalım istiyorsan bunları.
Yo, gıcıklık değil mi abi?
Hı.
Öldü mü?
Bak çok güzel bir nereye çıktım gördün mü? <laughs> Buradan içeriye gireyim, loot'a bakayım.
Buralarda kesin adam var.
Kesin vardır. Bu ev dolu.
Ha. Nerede?
Çat, çatıda. Arkamızda sıkıyor bize bu arada.
Bomba atıyor.
İçeri girdim. Burayı almamız lazım. Dalalım mı? Beklememen lazım ama direkt gir.
Daldım.
Direkt, direkt çık. Arkana görünme, o taraftan sıkan biri vardı.
O nereden sıkıyor onu bir görsem.
Ben de göremedim. Yatıyordur bir yerde de.
Çaktım bir mermi. Neyse.
O bizi görüyor, ben onu göremiyorum.
Kendimi heal'liyim de bir. Gördün mü?
Çatıda. Gördüm. Aldım beynini.
Öbürünü de ben aldım ama o da beni vurdu.
Emrah ar arka, arka sıkıyor. İçeri girdim. Arka sıkıyor arka.
Hı?
Aşağı mı geleceksin gel.
Çok taktiksel oynuyorlar ya gerçekten.
Arkadaki başka ekip ya şey yapıyorlar. Millet bayılıyor P U B G Mobile'de böyle bir, birilerini arkalamaya. Bir, birisi biriyle çatışıyorsa bekliyor bekliyor. En şey zamanda öldürüyor. Hem kill çalmış olur.
Karşıdakiler öldü.
İşte gittim ondan. Bayıldıydı benimkisi.
Iiii, headshot.
Bu adamda M yirmi dört var, onu bir alalım.
Daha çıkmaz o.
Can basıyor diyorsun.
Çıktı lan. Yandan atıyorlar.
Şurada sıkıyor.
Enemies ahead!
Tam işaretlediğim yerde.
Headshot.
Arkadan yedim yine.
Bir tane daha var da nereden atıyor? Vallahi göremiyorum. Ha gördüm, koşuşturuyor.
İşaretle diyeceğim, işaretleyemiyorum değil mi sen? Benim önümde ağaçlar var diye mi göremiyorum?
İyi. Kim bayılttın?
Şurada.
Enemies ahead!
Bitirebiliyor musun?
Bitiremedim. Arkadaşı bana sıkıyor. İn, indim can basacağım.
Neyse.
Baygının kili gelmedi. Baygınken bir M yirmi dört daha vurdum ama. Geldi. Tek kaldı o üst sağ taraf. Bu az önce az önce bayılttığın adam hala bana sıkıyor.
Görüyor musun adamı?
Karşı evlerdekiler.
O önemli değil ya.
Oğlum çıkar çıkmaz mermi yiyorum. Nerede bu adam?
Vurdum, öldürdüm.
Arka evlerdekiler sıkıyor ya.
Karşıdalar ya. Tek arka evler dediğin şey e, son bir kişi kaldı zaten.
Bana bir tarif etsen orayı. O son bir kişi.
O kayanın dibinde mi? Hala.
Evet. E, şu halasını bilmiyorum. Şunun içine gireceğim.
Enemies ahead!
Buradan da görüş yok. Ya o kayanın dibinde ya da yattı sürünüyor bir yerlere. Yatıyorsa göremiyoruz ama vardı. Ya görünmüyor çok.
Şunun tepesine çıkamıyoruz mu ya? Bunda neler varmış böyle?
O kaçırdığımız zımbırtıda da vardı onlardan ya. Emrah bu yerde yattı süründü bir yerlere. O kayada değil şu an bence.
E ne zamana kadar dayanacak? Sis attı.
Ee, gazda kalacak şimdi. Biraz daha sola da sis attı bak.
Taşın arkasında, taşın arkasında hala.
Enemies ahead!
Çıktı, sisle. Sisli bir yerde de.
Safe kalsana sen, yerini, yerini belli ettireceğim onun.
Aa, vurdum.
Şu, şu sisin içinde.
Enemies ahead!
Evet.
Al, aldım.
Helal. Evet, çok zorladılar. Gerçekten iyi oynuyorlardı yani.
Çok. Ama ben sana dedim uyardım başından. Dedim bak dedim kardeş bu yol dedim zor.
<laughs>
Demediysen demedim ben. <laughs>
İlk oyundan win direkt ya. Eline sağlık Salih.
Eyvallah, senin de eline sağlık.
İyi bakalım.
Şunu otuz, yirmi yedi kilo almışız.
Vallahi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bundan sonra sürekli böyle P U B G Mobile videosu gelecek maalesef. Çünkü çok taktiksel oynuyorlar ve bir şeyler öğrenmem lazım. Kendimi geliştirmem lazım. Teşekkürler, sağ olun.